Evet arkadaşlar, bugün otelde ikinci geceyi tamamladık. Bu sefer Zonguldak yıl kimidi ne bileyim Yığılca'ya gideceğiz. Orada da bir bayi ziyaret edeceğiz. Hayırlısı inşallah. Bakalım nasıl bir içerik çıkıyor, birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, Yılmaz Ticaret. Evet, Barış Yılmaz kardeşimizle tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Görünürde farklı biri ama gördüğünüzde efendi biri. Tekrar görüşmek dileğiyle. İnşallah Uğur'da da görüşürüz.
İnşallah.
Hayırlı günler, hayırlı yolculuklar. Hayırlı yolculuklar. Adamlar sağ salim götür. Sen de sağ salim git.
Gidiyor.
Şey devam. 406 ile 501 devam.
Evet arkadaşlar. Bolat FM20 fındık fasulyemi eklemişler. Karşı tarafta pat pat yanıyor dediler. Gittiğimizde bir şey yok. Yangın tüpüyle de gelmiş buradaki. Neyse gittiğimizde bir şey yok. Geldik. Marş basıyor, marş da basıyor. Sorun yok. Röleyi oynattığımız zaman buraya bir röle eklemişler. Röleyi oynatınca direkt marş basıyor. Ama buralara da elektrik kabloları bağlamamışlar. Peki bu motor nasıl şarj edecek? 2 artı alternatörden 2 kablo geliyor. 3 gelmesi gerekiyor ama 2 yapmışlar. Buralarda kablo yok. Motor şarj etmez. Ondan sonra akü sık sık gitmesine sebep olur. Şimdi röleyi iptal ettik. Marş denedik. Marş basmıyor. Yani akü dolu, marş basmıyor. Ben de biraz kontrol kalemi bulup biraz denedim. Marş bas, elektrik veriyor. Marş bas yok. Baktık elektrik gelmiyor. Şurada elektrik kaçağı çıkmış burada. Elektrik kaçağı. Somunu sıktık. Düz bağladık. Şimdi marş basıyor. Ama bu alternatör yanlış bağlı. Bunun değişmesi lazım. Ondan sonra şu fişe aküden direkt artı bağlanır aküden. Şuna ise kontağı açtığın zaman elektrik verecek buna. Böylece şarj yapmaya başlar. Yanlış malzeme olduğu için, bir de elimde malzeme olmadığından, alternatör olmadığından böyle kalacak. Sadece marş basıyor. Bir yandan fabrikadan ustamız tıkır tıkır makinelerin bakımlarını yapıyor. Kolay gelsin. Kaç makine bakım yaptın bugüne?
Bugün bu dördüncü makine.
Oo, yorulmuştursun.
Akşama kadar bir 15-20 olur.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. Eyvallah. Yardım ediyor adam. Kolay gelsin usta.
Kral oğlum oraya çekin la bak.
Kaldı. Hadi kalkacak galiba.
Tamam.
Bu kadar kısa mıymış bunu? Ayakları kapanmamış galiba.
İnşallah abi, inşallah. Hep beraber olacağız. Abi teşekkürler.
Elinize sağlık.
Allah razı olsun. Her zaman bekleriz.
Başarılar usta.
Eyvallah. Allah sağ olasın. Allah razı olsun. Çekiyor musun?
Karadeniz'e yolun düşerse beklerim.
Her zaman, her zaman.
Anne, Karadeniz'e gelin diyor. He, hayat kısa. Gezin be adam. Bak ben işleri bıraktım da buraya geldim.
Ayağına sağlık.
He, yine geliriz inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Özellikle Akçakoca'yı beğendim ama Alaplı'yı görmedim daha.
Şeyi soracaktım. Ne oldu usta? Enişte. Şimdi ilaçlama söyledik.
Tamam, yollayacağız bir tane onu.
Bir tane yollayacağım. Şöyle bir durum var. Hortumlu bir şekilde.
Enişte hakkını helal et. Seni tanıdığımıza çok sevindik.
Bu da Yapılamayacak bir şey varsa benim için hortumlu bir şekilde bir konuşuverin dedi.
Tamam. Yazarım ben.
Allah'a emanet olun.
Tamam. Biz bir şey istemiyoruz.
Tamam.
Sen de hakkını helal et.
Helal olsun abi. Her zaman bekleriz abi.
Bütün parmaklar hepsi Allah hayırlı olsun.
Görüşürüz. Her zaman bekleriz.
Memnun oldum. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Hayırlı işler.
Allah razı olsun. Garantisi yok ya. Onu ben sökeceğim bakacağım. Ya eksantrik arızalı ya da piston arızalı.
Tamam, onu ayrı değerlendiririz ya.
Burada kapı çamur. Ustaların işini yapmıyor.
Hadi hep beraber el sallıyoruz Harun.
Ustaların işini yapamıyor.
Harun Bey'e el sallayın.
Alaplı'dan selamlar.
Alaplı'dan selamlar. <laughs> Oldu ya.
Hadi. <laughs>
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi hayırlı işleriniz olsun.
Allah kazası versin.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Alaplı'daki ikinci günümüzü standta güzel bir şekilde bitirdik.
Şey mi? Otele dönüyorsunuz mu?
İyi karşıladılar, misafirperverlik ettiler. Bundan sonraki bu akşam otelde kalacağız. Ondan sonra yarın Yığılca'ya gideceğiz değil mi? Yığılca'ya. Ondan sonra Samsun. Bacağı da yine su varmış, görüyor musun? Hiç görmedim buraları. Evre'yi yakalamıştım, kaçtı. Ses değil. <laughs> Tepede koca taş ocağı var, görüyor musun? Dağları kesip buraya götürüyorlar galiba. Her ne üretiyorsalar. Fabrikadan geliyor. Demek. Taşı bu paletlerle taşıyorlar değil mi? Paletlerle karşı dağı işmişler hep. Bir yandan ticari iş ama ormanlara da zarar vermeseler.
Hoş bulduk. Nasıl burayı iyiymiş.
İyi güzel.
Güzel süslemişsin burayı.
Aynen.
Bu mu senin bakayım?
Samet.
Video çek. Alacağım falan gerek. Yine de güzel çekiyor.
Hocam nasip olsa bundan sonra nereye inşallah? Bugün 2 gün buradasınız. Ya ben bir de kesim motoru aldım. 3.3
Çünkü bile 45 milim kullanırken biz 46 milim kullanıyoruz.
Takıyorlar.
3 tane. Öğrenci adamsın belli.
Abla bir tane daha varmış şapka ya.
Son bir tane kaldı, dur onu da vereyim bari.
Gelin, gelin,
Demek siz fakirsiniz ya. Az olur mu ya? Salı
Amca.
Ha, evet.
Hadi biz gidelim.
Teşekkür ederiz.
İyi karşıladın. Misafirperverliğin için de teşekkür ederim. Tekrardan kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Yine görüşürüz inşallah.
Görüşürüz. Aynen öyle.
Eline sağlık.
Tekrar görüşürüz inşallah.
Görüşürüz. İnşallah.
Çok çalış.
Tamam.
Tamam.
Filtrelere yağ koyacak.
Hadi gidelim.
Hadi kendine iyi bak. Çok sağ ol.
Evet arkadaşlar, Bolu'da kamyon yolu bu tarafta, eski yol. Biz otobandan beri gidiyoruz, dağların arasına doğru sürüyor. Buradan istikamet Samsun olacak. Yarın neler yaparız bakarız. Bir de buralara yağmur yağmış, yağmur. Gölde sulanmış. Gölün iç seviye de inmemiş, güzelmiş. Tabi bura Bolu, Bolu bol yağmur alır. Böyle ormanlar yok ederseler burada çölleşirlerdi.